Merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu kitabımızdan 4. sınıflar için 109. sayfamızdaki problemlerimizi çözeceğiz. Hemen birinci sorumuza bakalım. Aynı anda, aynı yerden, aynı yöne hareket eden iki araçtan birinin saatteki hızı 70 kilometre. Aşağıya ben zaten çizdim. Diyelim ki bu 70 kilometre hızla gitsin. Yani bir saatte 70 kilometre gittiğini düşünelim. Diğerinin 80 kilometredir. Buraya da 80 kilometre yazalım. Bu da öyle gitsin. 4 saat sonra aralarında kaç kilometrelik bir uzaklık oluşur demiş. O zaman ikisini de 4 saat ileri götürelim arkadaşlar. Mesela şurası 70 olsun. 2. Yani şuradan şuraya kadar düşünelim. 1, 1 burası, 2, 3. Bu da 4 olsun. Aynı şeyi buraya da yapalım. Bakın burada da 80, burada da 80, burada da 80 gidecek. Aynı şekilde bu da 70, bu da 70, bu da 70 gidecek. Şimdi hesaplayalım. Kaç tane 70 var? 4 tane 70 var. 4 saat gittikleri için 70 çarpı 4 yapıyoruz. Bu da 280 kilometre gitti. Aynı şekilde bu da bakın 80 kilometre ile gittiği için bu daha uzağa gittiğini düşünelim. Yani şuraya kadar gittiğini düşünelim. 80 çarpı 4, 8 kere 4, 32. Bu da 320 kilometre gitti. Aralarında diyor kaç kilometrelik uzaklık oluşur? Yani bu araba burada durduğunu düşünelim. Bunun da burada durduğunu düşünelim. Bu daha hızlı gittiği için pembe araba tabii ki de daha ileri gidecektir aynı saatte. Dolayısıyla bakın arada şu kadar bir fark var. Görüyor musunuz? Şu kadarlık bir fark var. Nasıl bulacağız bunu? Tabii ki de 320'den 280'i çıkardığımızda şu kısmı bulacağız. O yüzden hemen şurada o işlemi yapalım. 320'den 280'i bir çıkaralım. 0, 2'den 8 çıkmaz. 12'den 8 çıktı. 4 kaldı. Burada kaldı. 2, 2'den 2 çıktı. 0. Bakın 40 kilometrelik bir uzaklık oluştu ikisinin arasında diyeceğiz. Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi arabalarımızı çizdik yine. Biri mavi, biri yeşil. Yine aynı anda aynı yerden aynı yöne hareket eden iki araçtan birinin saatteki hızı 72 kilometre. Diğerinin 84 kilometre. Buraya kadar geldik. 2 saat sonra bakın şöyle olsun. 1, 2, 1, 2. Yani 84 şuradan itibaren olduğunu düşünün. 72, 72, 84, 84 kilometre gittiklerini düşünün. 2 saat sonra aralarında kaç kilometrelik uzaklık oluşur? Hemen hesaplayalım. 72, 2 saat edecek. 2 kere 72, 2 kere 2 4, 7 kere 2 14, 144 kilometre gitti.
Diğeri 84 kilometre hızla gidiyor. Demek ki daha uzağa gidecek. Çünkü daha hızlı. O zaman 84 ile 2'yi çarpıyorum. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. Bu da 168 kilometre gitti. Burada durdu. Ne yapacağım arkadaşlar? Yine bakın. Şu araba burada durdu. Bu burada durdu. Şuradan keseceğim. Şu kısmı soruyor aslında bana. Çünkü bu bu kadar daha uzağa gitti. Yine 168'den 144'ü çıkararak bunu bulacağız. 8'den 4 çıktı, 4 kaldı. 6'dan 4 çıktı, 2. 1'den 1 çıktı, 0. Yani 24 kilometre daha bir aralarında bir uzaklık olacak şu kısımda. Evet, gelelim 3. sorumuza. Hidayet basketbol potasına 1 dakikada 12 atış. Şöyle düşünelim. Hidayet, <laughs> bu Hidayet olsun. Bu da diğer çocuk olsun. Kesin o varsa başka çocuk da vardır. Şuraya Hidayet yazalım. Biraz uzak oldum. Şuraya da Kerem yazalım. Evet. Diyor ki 1 dakikada 12 atış yapıyor. Bu çocuk 1 dakikada 12 atış yapıyor. Kerem 15 tane yapıyormuş. 1 saat sonra ikisinin potaya yaptıkları atış sayıları farkı kaç olur? Şimdi 1 saat sonra hesaplayacağız arkadaşlar. Şurada kutucukları bir silelim. 1 saat kaç dakikaydı? 60 dakikaydı. Bakın bunlara 1 dakika olarak verdi bize ama 1 saat sonrayı sordu. Hemen bunu dakikaya dönüştürdük. Ne yapacağım? Her dakika 12, 12, 12, 12, 12, 12, 12 atış yapıyor. O yüzden 12 ile 60'ı çarpacağım. Evet, 0 kere 2, 0, 0 kere 1, 0. İsterseniz kısa yoldan da çarpabilirsiniz. Hatta onu gösterelim ya. Daha iyi olsun. Daha kolay olsun işimiz. Ne yapıyoruz böyle bir durumda arkadaşlar? Şuradaki sıfırı görmüyoruz. 12 ile 6'yı çarpacağız. 6 kere 2 12 elde var 1. 6 kere 1 6. 1 de elde 7. Şimdi bu sıfırı hop sayının sağ tarafına koyduk. Yine aynı şekilde 15 ile 60'ı çarpacağız burada. Bu da her dakikada 15, 15, 15, 15 atış yapıyor. O zaman ne yapacağız? 15 ile 60'ı çarpacağız. Yine sıfırı sil. Kalan sayıları çarp. 6 kere 5 30. Elde var 3. 6 kere 1 6. 3 daha 9. Şimdi bu sıfırı hop sayının sağ tarafına getir. Aradaki farkı bulmak için ne yapacağız? Adı üstünde fark çıkarma işlemi demek. 900'den 720'yi çıkaracağız. 0, 0'dan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıktı, 8 kaldı. Burada kaldı 8. 8'den 7 çıktı 1. Aradaki farkımız 180 olacakmış. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Ebru 1 dakikada 120. Ebru Bıt bıt. <laughs> Evet, 1 dakikada 120. Neymiş bu? Pelin 108 sözcük okuyor. Bir de Pelin çizelim şöyle. Bu da buna baksın. Hop. Pelin. Pelin de buraya yazdık. O da 108 tane sözcük okuyabiliyormuş 1 dakikada. Aynı hızla sözcük okuduklarında 10 dakika sonra Ebru. Ne yapacağız arkadaşlar? 10 ile çarpacağım. Çünkü 1 dakikada 120. 10 dakika boyunca 120, 120, 120 sözcük okuyacak. 10 ile çarpmak çok kolay. Ne yapıyoruz arkadaşlar burada? <clears throat> 120'yi yazıyorum. 10'un sıfırını ekliyorum. Bitti. 1200 sözcük okuyormuş 10 dakikada. Ebru'ya bakalım bir de. 108 ile 10'u çarpacağım. 108'i yazıyorum. 10'un sıfırını ekliyorum. 1080 okuyormuş o da. Ebru Pelin'den kaç sözcük fazla okumuş olacaktır? Aradaki fazlalığı soruyor. Yani aslında bizden aradaki farkı istiyor arkadaşlar. 1200'den 1080'e çıkaracağız. 0. 10'dan 8 çıktı 2. Burada kaldı 9. Pardon. Burada kaldı 1. Yani 120 sözcük daha fazla okuyormuş Ebru Pelin'den. İşte burayı da bitirmiş olduk çocuklar. Bir sonraki sayfamızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.